Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerle birlikteyiz. Gelen haberlere göre yapımcılar da gerçek hayatta sevgili olan Erçel ve Bursin çiftinin bu güzel ilişkisini bir projeyle taçlandırmak istemiş. İddiaya göre çifte sürpriz bir teklif geldi. Çiftin arasındaki büyüleyici enerji sinema ekranlarına taşımak isteyen yapımcılar Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e film teklifiyle gitti. Siz de diziyle ilgili yepyeni ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.